Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turu yarın yapılıyor. Temayüller gereği bugün kampanya yapılmıyor. Adaylar son kozlarını dün oynadılar. Son kamuoyu yoklamaları Sosyalist François Hollande'ın Nicolas Sarkozy ile arasındaki farkı giderek açtığını ortaya koyuyor. Peki seçmenler kimlere oy vereceğine karar verdi mi dersiniz? Şimdi Paris sokaklarındayız.
Ils se tirent dessus les uns les autres.
Açık söylemek gerekirse adayları pek takip etmedim. Sürekli birbirlerine saldırmanın dışında bir şey yapmıyorlar ve bu da beni hiç ilgilendirmiyor.
Franchement, je sais pas. C'est pas.
Gerçekten bilmiyorum. Her şeyi okudum, tüm adayları dinledim. Biraz karışık geliyor ama sanırım oy versem ya da kim kazanırsa kazansın hiçbir şey değişmeyecek.
Ça changera rien.
Je sais effectivement pour qui je
Yarın kime oy vereceğimi biliyorum. Kampanyanın yeteri kadar derinleştiğini düşünmüyorum. Önemli konular pek gündeme gelmedi. Birçok konuda muğlak bilgiye sahibiz. Adaylar çocukça suçlamalarla sığ konulara odaklandılar.
cours de récré entre c'est pas moi, c'est toi.
altı Mayıs'ta düzenlenecek ikinci turda Hollande'ın yüzde elli yedi, Sarkozy'nin ise yüzde kırk üç oranında oy alması bekleniyor. İlk tura on aday katılacak. Fransa'da yaklaşık kırk beş milyon seçmen bulunuyor.